Bu parçada asıl vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Kentler vardır yaşamınızın bir köşesinde takılmıştır ve bu kenti bir türlü unutamazsınız. İnsanlar vardır geçmişinizin bir yerinde bir bölgeye sinmiştir ve sizinle her gittiğiniz yere gelir. Yaşamınızda bir türlü atamazsınız onları. Akıp giden zaman içinde kimi kareler vardır zamanı dolduran. Bozkırda esen hoyrat rüzgarlar gibi sizi önüne katıp götürür. Hele yaşamınızı yatılı okullarda geçirmişseniz ve hele duygu yüklü bir çocukluğun beşiğinde sallanarak okulun duvarları dışında kalan başka insanları, başka evleri, başka kentleri özlemişseniz geçmişin gölgeleri yaşamınıza sürekli düşer ve kendini hatırlatır. Parçaya baktığımız zaman insan hayatına etki eden şeylerden bahseder. Yani insan hayatına etki eden kentlerden, bizim hayatımızın etrafında var olan ve etki eden insanlardan ve yaşadığımız olayların etkisinde insanın geçmişini anlatır. Yani burada asıl anlatmak istenen kentler, insanlar ve yaşadığımız olayların etkisi ömür boyu sürer, bizimle beraber gelir. Bunu ifade ettiği için doğru cevap E seçeneğidir.